Burada diyor yazdıklarını sakladı diyor. Bu yüzden tokat yedi. Oysa Risale-i Nur'da bir sırran tenevveret diye bir anlayış var. Burada da sakladı diye.
İşte o tenevvereti yanlış yaptılar. Üstadın vefatından sonra sırran tenevvereti yanlış yaptılar. Onun için de cücük kaldık. Şeyle hadisat sabit. Kastamonu'da Üstadın evinin etrafını sarmış jandarma. Hatta diyordu Sultan Feyzi Hazretleri, çatılara hep asker yerleştirdiler diyordu. O 5. şuayı buldular ya, 5. şuayı. O zaman. Şeylerin, odunların dibinde. Üstad Hazretleri tasihatla meşgul. Gözlüğünü takmış, masasında oturmuş, tasihatla meşgul. Dışarı jandarma çevirmiş. Jandarma içeriye gidiyor. Onlar cumbalıdır o evler. Biraz böyle bir kat yukarıya çıkıyor. Üstadın kapısına doğru giderken üstad orada bir örtü varmış. Yazdığı eserin üzerine o örtüyü atıyor. Tedbir bu. Tedbir bu. Eser kendi kendini muhafaza ediyor. Bunun yüzlerce, binlerce misalleri var. Bir tanesi benim başımdan geçti, size anlatmışım. Karabük'te 1961'de Risale-i Nur meşriyeti demek ne demek? O ihtilal görmüyor, bunları ihtilal zanneder. Ya bir ihbarlar olmuş, bilmem bilmem ne. Orada üst katta yatıyorum. Bir somya koyduğun zaman yanından da ancak böyle geçebiliyorsun yani. Öyle bir yer ama işçi sarayı diyorlar. Bize orayı vermişler. Orada da bir gardırop var. Ağzına kadar Risale-i Nur dolu. Bir asma köş takmışım. Geldiler, o Risale-i Nur arıyorlar. Adamlar yastığın kılıfını çıkarttı baktılar. Tabağın böyle ters çevirdiler baktılar. Kolları o şıngırdak şıngır şıngır o <laughs> köce deyip gidip geliyor. Kimsenin aklına gelmedi. Bu dolabı aç da bir bakalım diye demek. Bizzat başımdan geçmiş şeydir bu. Ama bir gece evvel Gavs-ı Geylani'yi gördüm rüyamda. O kaldığım yere teşrif etti. Kaldığım yere, o yatak yerine geldi. O dolabın böyle boydan boya eline Bismillahirrahmanirrahim dedi. Böyle sıvadı. O kadar. Başka hiçbir şey görmedim yani. Sıvazladı dolabı ve gitti. Sabahleyin de böyle oldu. Sabahleyin aniden bastılar orayı polisler. Risale-i Nur kendi kendini muhafaza ediyor.
Onu hizmeti bıraktın mı zaten onların istediği o yani. Saklayıp hizmeti bıraktın mı onların maksadı zaten hizmeti bıraktırmak. Suça giriyor. İşte Üstad Hazretlerini gelmişler. Odaya girerken yanında bir havlu varmış. O Risale-i Nur'un üstüne o havluyu atmış böyle. Tedbir. O kadar. Hizmeti bıraktın mı zaten tedbirle arkası yok. O hizmeti bırakmaktır yani. Hulasa bir adamın dünyevi ve uhrevi, Risale-i Nur talebelerinden bahsediyorum. Hususiyet var burada. Daimi onu tekrar ediyorum. Bu hizmette hususiyet var. Özel bir vazifelilik var yani. Umumi ölçülerle ölçülmez bu iş. Risale-i Nur talebesi dünyevi ve uhrevi işinde sıkıntı varsa Risale-i Nur'da kusuru vardır. Hizmette kusuru vardır. Onu düzeltmesi lazım.
Efendim, sohbetlerinizin birçoğunda Sırran Tenevveret'in bittiğini Azimendi ile. Bunu nasıl anlamalıyız efendim?
Hı?
Sırran tenevveret bitti diye çoğu zaman sohbetlerinizde bahsettiniz. Bunu nasıl anlamalıyız efendim?
Evet. Cehren tenevveret başladı. İkinci hizmet devresi de onun için. Her zamanın bir gereği var. Her zaman bir gereği var. Asr-ı Saadet'teki harp vasıtaları başkaydı. Şimdiki harp vasıtaları başka. Ama ikisi de İslam'ı müdafaa için kullanılıyor. Ama vasıtalar değişmiş. İkinci hizmet devresindeki vasıtalar değişiktir. Birinci hizmet devresindeki gibi değildir. Bu da kasti bir şey olmamıştır yani. Yani biz şimdi ikinci hizmet devresini başlatıyoruz, hadi böyle yapalım diye bir şey de yok. Kendi kendine öyle tuttu, öyle gidiyor. İlk defa 3 kişi Gazi Caddesi'ne sarığıyla, cübbesiyle çıktı. Heykelden ta şeye kadar, ordu evine kadar gidip geldiler. 3 kişi. Biri Şazi'ydi, biri Necdet Bey'di, biri de şeydi galiba. Neydi adı? 3 kişi. Ama benim de haberim yok. Bana da söylemediler. Sarıklarını, cübbelerini gibi asalarını almışlar. Orada bir Türkiye'de ilk Aczmendi seyahati odur. İlk cehren tenevveret odur.
Bunlar tedbirle olmuyor. Bunlar tedbirle olmuyor. Yani böyle düşünüp de şöyle yapalım, böyle yapalımdan olmuyor. İşte bütün dünyaya duyuracak şekilde bir tebligat yapıldı 28 Şubat'tan önce. Sonra. Halen o şekilde devam ediyor. Bizden başka çok sarık saranlar var yani. Ama kimsenin sarığına karışmadılar. Hiçbir zaman karışmadı. Aczmendi'nin sarığı değişik oldu. Bunda vazifelilik var çünkü.